Gıda fiyatlarının yükselmesiyle sahtecilik olayları da arttı. Bazı kötü niyetli üreticiler maliyeti azaltmak için akla hayale gelmeyecek hilelere başvuruyorlar. İşte gıda sahtekarlarının özellikle gözde ürünlerinden biri zeytinyağında fiyatı düşürmek için yaptıklarını izletelim.
Sofraların aranan lezzeti, vücudun şifa kaynağı. Faydaları saymakla bitmeyen zeytinyağını alırken aman dikkat. Çünkü gıda sahtekarları fiyatı düşürmek amacıyla zeytinyağı içine daha ucuz yağları karıştırarak satış yapıyor.
Salataların, yaz yemeklerinin, kahvaltıların olmazsa olmazı zeytinyağı. Gıda sahtekarları bu kez de gözünü zeytinyağına dikti. Öyle ki sahtekarlar zeytinyağının içine pamuk yağı karıştırarak vatandaşa bu şekilde satış yapıyor.
Zeytinyağındaki hileler çok aslında uzun zamandan beri olan bir şey. Fiyatının ucuzlaması ve vatandaşa bunu satmak amacıyla.
Zeytinyağı alırken kokusuna ve koyuluğuna dikkat ediyorum. Zeytin kokusu olursa hakiki olduğunu düşünüyorum. Tabii ki markaya da dikkat ediyorum.
Son dönemlerde gıda fiyatlarının yükselmesiyle sahtecilik olayları da arttı. Bazı kötü niyetli üreticiler maliyeti azaltmak için akla hayale gelmeyecek hilelere başvuruyor. Zeytinyağına pamuk yağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı, soya yağı, fındık yağı gibi farklı bitkisel yağlar katıyorlar. Bunu da zeytinyağı diye piyasaya sürüyorlar.
Tüketiciler zeytinyağı alırken çok dikkat etmeliler. Ancak içinde hile var mı yok mu, ne kadar hile var onu tüketici bilemez. Tüketiciye benim önerim çok güvenilir, bildik, çok tanınmış, hile yapmayan markalı markalı zeytinyağlarını almalarını öneriyorum.
Efendim, zeytinyağı alırken dikkat ettiğiniz noktalar var mı?
Var tabii ki. Kokusu, rengi ve asit oranı.
Piyasadaki zeytinyağlarının fiyatları markadan markaya ve kalitesine göre değişiklik gösteriyor. Ancak zeytinyağı alırken dikkat edilmesi gereken iki önemli başlık bulunuyor. Bunlar da zeytinyağının tadı ve kokusu.
Gerçek zeytinyağı mutlaka donuyor. Buzdolabında donar. Tattığınız zaman da boğazda yanma hissi ilk etapta uyandırır. Bu şekilde anlaşılabilir. Önerim bandrollü ve markalı ürün alınmasından yana.
Tamamen markaya bakarak alıyorum. Devamlı aynı markayı almaya çalışıyorum. Bizim vatandaş olarak çözmemiz mümkün değil.
Tüketicinin pamuk yağı ile zeytinyağını ayırt etmesi hemen hemen imkansız. Renk olarak çok benziyor ve akışkanlık dereceleri ise birbirine uyum sağlıyor.
Yöresel olarak değişiklik gösterir. Yöreye göre değişiyor, iklime göre değişiyor. Yeşil e, zeytinden sıkıldığı için erken hasat o daha yeşil ve koyu oluyor. Normalde böyle altın sarısı rengi de çok makbuldür. O sıkım şekline göre rengi değişebiliyor.